Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında dün video gelmesi gerekiyordu çünkü güncelleme dün geldi. Ama maalesef dün video çekecek vaktim olmadı. Çok geç saatlerde oldu. <clears throat> O zaman da çekmek istemedim açıkçası. Bugün hemen hızlı hızlı bütün konuları değineceğiz. Anlatmam gereken her şeyi anlatacağım. Bugün gerçekten güzel bir video var. Ve 28 gün giriş etkinliği de geliyor gördüğünüz gibi. Bunu da gördük ve bugün bu bileti aldık. Potansiyel seviye 6 gelişmiş potansiyel geliştirme biletini alıyoruz ve bu bilet ne işe yarıyor? Bunu anlatacağım ve kategori seçiciye son bir gün kaldı. Şimdi bu bilet neye yarıyor onu söyleyeyim. 60 seviye bir karakteri potansiyel geliştirme biletine tıklayıp direkt 70 seviye yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Sadece olay bu. Dediği gibi doğal kategori 2 karakterlerde kullanamazsınız veya kategori 3'lerde bunu kullanamazsınız. Yani gidip de bunu <clears throat> Süper Dev'de, Wolverine'de falan Cable'da kullanamazsınız. Bunlar doğal karakterler. O yüzden onlar için işe yaramıyor. İlk önce bunu söyleyelim. Bunu aradan çıkaralım ve yeni bir oyun modu geldi. İstiyorsanız hemen oynayalım. Öncelikle bir tane karakter seçiyorsunuz ve bu hangi oyun modları yerine geldi onu söyleyeyim. Takım oyunuyla Baş Düşman istilasını birleştirdiler veya işte onlarla birlikte bir tane oyun modu yaptılar. Yine takım oyunu. Buraya rastgele 5 tane yancı koyuyorsunuz. Zaten 5 tane karakter koymanız yeterli ve eşleşmeye başlıyorsunuz. Şöyle bir yanı var ki otomatiğe bırakılabiliyor takım oyunu gibi. Daha uzun ödüller de yine benzer. Onlara da değineceğiz ama ilk önce oynanışı gösterelim. Oynanış bakımından biraz daha keyifli. Takım oyunu gibi değil. Baş düşman istilası gibi anında bitmiyor. Ve 1,5 dakika gibi bir süresi var. O sürede siz hasar vuruyorsunuz. Otomatik oyunu kapatalım ve biz oynayalım. Bir yanımızda bir tane Tena, bir tane de Iron Man abimiz var. 3-6 pardon işte rotasyonumuza başladık. Şu şekilde güzel. <clears throat> Buradan devam edelim. 1,5 dakika değil 2 dakika civarı bir oynanışı varmış. Yani ortalama 10 kere oynuyorsunuz değil mi? 20 dakikanızı alıyor. Yani böyle otomatiğe bırakabiliyorsunuz. Tekrara bırakabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Oynanış tamamen böyle. Yani hoş bir oyun modu mu? Fena değil. Oynanır. Bu arada 3'ü vuruyor muyum vurmuyor muyum tam çözemedim ben. Niye vurmuyormuşum gibime geldi böyle. Sanki gözüm öyle gözüktü. 6 3 yapalım. Evet, az önce vurmuyormuşuz. 3 4 5 yaptık. Bu arada Tena bizden fazla mı vuruyor? Hayır, Tena ile bizden fazla vuramamış arkadaşımız. Şaşırtıcı.
Güzel. Yani bu şekilde bir oynanışı var. Yani oynamaya gerek var mı? Oynamaya asla gerek yok. Kesinlikle tekrara bırakmanız en iyisi. Otomatik oyun var zaten. Tekrara bırakıyorsunuz. Kendi kendine takımını, müttefikini seçip oynuyor. Yani o yüzden ben şahsen <laughs> oynamayacağım tabii ki. Kimse oynamayacak. Sadece bir kere kanalda gösterelim diye gameplay'ini şu anda göstermiş bulunuyorum. Öylesine kanalda kalsın diye. <clears throat> Yani öyle. Güzel vurmaya devam ediyoruz. Mephisto yani güzel skor atanlara değinmeye gerek var mı? Çünkü zaten otomatik. Bu arada 3. skill niye böyle çok delaylı geliyor? Hatta gelmiyor. Biraz şaşırdım açıkçası. Veya biraz geç geliyor. Aynen şu an fark ettim. Biraz 3. skill geç geliyor. Normalde bu kadar geç gelmiyor. Her neyse. Doktor Octopus neredesin? Gözüm seni göremedi. Evet çok geç geliyor. Normalde bir saniye falan önce gelmesi lazım sanki ama burada biraz böyle olmuş. Neyse. Son bir rotasyon daha atalım. Şöyle 3, 4, 5 yapalım ve yavaştan zaten bitmiş oldu. Bu şekilde yani olayımız bu. Bittikten sonra ne ödül alıyoruz? Bunlara da bakalım. Tena daha fazla vurmuş sanırım. Aynen daha fazla vurmuş. Altın. Yine altınımızı gördüğünüz gibi alıyoruz. VIP seviyesine göre ödülleri bu şekilde alıyoruz. Artık VIP kaçsanız duruma göre ama ilk slotta bize altın verdiği için sıkıntı yok. Böyle en azından oynanışı gösterdik. Daha sonra tekrardan bir karakter seçip otomatiğe bırakabiliyorsunuz. Böyle bir oyun modu. Burada göstereceğimiz bir şey yok. Burada göstereceğimiz bir şey yok. Burada da göstereceğimiz bir şey yok ama şu var. Şimdi bedava, evet videonun başına zaten başlığında yazmışımdır. Özel kategori 2 seçici bedava. Bu gerçekten bedava, tamam mı? Şimdi bunu anlatacağım. İlk öncelikle zaten burada %25, yüzde kaçı artık bilmiyorum. Direkt tamamlıyorsunuz. Şunu direkt tamamlıyorsunuz. Gelen kutusuna geldiğinizde zaten görmüşsünüzdür. Şurada bakın <clears throat> 7. yıl dönümü kutlaması özel hediye kar tanesi kolyesi dağıtımı diyor. Burada size 10 taneyi direkt veriyor zaten. Bunu buradan alıyorsunuz. Ben ilk gördüğümde dedim ki lan bu ne? Bu ne falan demiştim. Ama sonradan fark ettim. Çünkü fazla vaktim olmadı. Bugün de şöyle bir ödülümüz geldi. Odin sandığı verdi. Uyanmış ISO 8 sandığı verdi ve platin hediye kutusu verdi. Buradan güzel şeyler geldi. Herkese verdi. Bundan da bahsedeceğim ama ilk önce bunu anlatayım. Dediğim gibi oradan 10 tane bedava alıyorsunuz ve burası şu kar tanesi kolyesi kısmı direkt tamamlanıyor. Şöyle veri birleştir diyorsunuz burada. Veri birleştirmeye tıkladıktan sonra direkt onları şöyle turuncu artı kısmı var şurada görüyorsunuz. Ona tıklamanıza gerek yok. Direkt birleştir diyorsunuz 10 tane ile. Buradan alabiliyorsunuz. Zaten şimdi göstereceğim. 164 enerjim varmış. Bol bol enerji lazım. İttifaktan bol bol enerjilerinizi alın. Tamam mı? Bu süreçte kesinlikle kullanmanız lazım.
Dükkana geliyoruz. Hemen şuradan 75 enerjimizi alıyoruz. Tamamdır. Hemen çıkalım şuradan. Bakalım görevlerimize bakalım. Burada hemen 20 enerji var. Birlik puanı gönder. Buradan enerji al. Direkt enerji top. Bakın çoğu kişi zaten ikonları almış. Yani biz de alacağız bu arada. Hepiniz alacaksınız, merak etmeyin. Sadece biraz şans lazım ama o kadar da şans lazım değil. Emin olun birikecek onlar. Şu an ne diyorsun falan diyorsunuz ama anlatacağım. İlk önce biraz enerji toplayayım ki temizleme yapacağız. Hiç düşmezse olmaz. Şuradan da rastgele bir tane geliştirme yapalım. Tamam, şu enerjimizi de alalım. Tamam. Şuradan günlük quizden başla diyelim. Dövüş türüne daha karşı güçlü ışın var. İşte hemen şöyle bağlama falan diyelim. Kaptan Amerika olarak hizmet etmemiştir. T'Challa, Adaman yok. Vibranium muydu? Vibranium olması lazım. Hemen şöyle dokunulmazlık diyelim. Tamam, tüm hasara başladıkmış. Hiç bakmadım bile soruya. Evet, tamam. 349 enerjimiz oldu. Şimdi olay ne onu anlatayım. Şu malzemeyi bakın veri birleştire tıklayıp görüyorsunuz. Turuncu kısmına tıklayıp turuncu artı kısmına tıklayıp boyut görevinden elde edilebildiğini görüyorsunuz. Bunu boyut görevinden elde ediyorsunuz şansa. Tamam mı? Bundan 20 tane toplamanız lazım ve 20 tane topladıktan sonra bu kısım bitiyor. Ve sadece bu kısım kalıyor. Burası biraz daha zorlu. Veri birleştire tıklıyoruz. Turuncu artıya tıklıyoruz. Bunu da gönderim görevinden elde ediyoruz. Tamam mı? Gönderim görevinden çok nadir atıyor. Yani 60-100 kere temizleyenler var veya 20 kere 30 kere temizleyip bir iki tane düşürenler var. Bu tamamen şans ama bir haftası var sanırım ayın 7'sine kadar. Siz işinizi şansa bırakmayın. Böyle ayın 5'ine kadar bunları bitirin kesinlikle. Çünkü ondan sonra gidecek, burada kalmayacak. Yani bu sadece yıl dönümüne özel ve bu ödüller de yıl dönümüne özel. Gördüğünüz gibi ilk ödülümüz buydu. Bunu direkt alabiliyorsunuz. Zaten şu 10 tanesi de bedava veriyordu kar tanesi kolisini. Bunu tamamlayınca direkt bunu alabiliyorsunuz. Buradan istediğiniz bir artefaktı seçebilirsiniz. Ben şahsen Scarlet Witch'i aldım. Çok iyi bir karakter olmuş ve skorda kullanacağım için Thena'yı kullanmayı düşünmüyorum. Scarlet Witch aldım. Doctor Strange'inki iyi. İşte Mysterio'lar falan iyi. Yani iyiler var. Hangisi işinize geliyorsa, hangi karakteri yapacaksınız ona göre artefaktınızı alın. %75 olunca özel simge alıyorsunuz ve %100 olunca da özel kategori 2 seçici alıyorsunuz. Buradan çok güzel karakterler var. Nick Fury var, Luna var, Valkyrie var, işte ne bileyim Fire Level var. Hepsi olabilir. Ikaris var, Ghost Panther var. Bunlar seçilebilir. Çok güzel oldu, çok tatlı oldu. Bunu alabileceğiz. Şimdi Bunu boyut görevinden elde edebileceğiz. Hemen boyut görevini 6. seviyede temizleseniz yeterli. Çok fazla enerji gitmesin. Tamam mı? Temizle diyoruz. Başlıyoruz. Şimdi 10 kere şöyle temizlemeye başladık. Bakalım hiç atacak mı? Hemen devam ediyoruz. 10-20 kere temizleyelim bakalım. Kaç kere atacak merak ediyorum. Gönderim görevine de ben akşam genelde bırakıyorum. Enerjim birikince artık kaç tane atarsa. Bir günde mesela 2 tane bile atsa 5 günde bitirirsiniz. 10 tane istiyor zaten. Bir günde 2 tane elde edersiniz o diğer maddeden. Direkt bitirirsiniz. Şu anda bayağı bir temizledik. Bayağı bayağı bir temizliyoruz. Bakalım o maddeden hiç düştü mü? Envantere gitmemiz gerekiyormuş. Hemen envantere gidelim. Ne fazlalaştı? Kartımız çok fazla değil. ISO 8'ler çok fazlalaştı. Hemen şöyle ISO 8'lerimizi temizleyelim. Şöyle evet, seninkini hemen hızlı geliştirme diyelim. Tamam. Şöyle şunu da geliştirelim. Tamam. Şu biraz fazla kalmış. O zaman şöyle hızlı geliştirme diyelim. Seni de seçimi alalım. 10, 2, 3. Tamam. Şöyle ve şöyle geliştirelim. Tamam. ISO 8 buluruz. Sıkıntı değil. Hemen şöyle. Bayağı bir yer açıldı. Tekrardan temizleme diyelim. Güzel, güzel. Umarım 3-4 tane düşmüştür. Yani bir iki tane bile en azından düşsün de düştüğünü gösterelim. Boyut görevinden düştüğünü gösterelim. Şu sağ taraflarda oluyor genelde. Aa bak, bak gördünüz mü? Şurada düşmüş bir tane mesela. Bak şurada, sanki şurada bir tane daha görmüştüm değil mi? Acaba? Neyse, bir tane burada düşmüş. Gördünüz mü? Bakın şurada. Rastgele düşüyor yani bunlar. Rastgele düşüyor. Şuradan bir tane de hemen ödülümüzü, altınımızı alalım. Unutmayalım. Bazen unutuyorum ben. Şimdi Shield Arşiv kısmında burası. Nereden girdim belki görmeyenler olabilir. Shield Arşiv kısmında en aşağıdadır herhalde. Belki en yukarıda, bilmiyorum. Bu arada bu da mı yeni gelmiş acaba? Şunlar vardı herhalde ya. Bunlar veri birleştire diyelim. Bakayım. Bunlar var mıydı? Emin değilim. Neyse. Bakın bu 7. yıl dönümü özel hediyesi. Zaten burada yazıyordur. Bakın burada veri birleştir diyelim. Bakın 9 yok pardon 2 tane düşmüş. Bir an sevindim 9 tane diye. 2 tane düşmüş. Yani bunu da birleştirelim. Bakın ben 2 günde 13 tane toplamışım. Yani o kadar kolay ki yarın veya ertesi gün büyük ihtimalle bunu bitiririm. Ama şu biraz zor. Dün uğraştım. Bayağı gönderim görevinde otomatiğe saldım. 3 tane düşürmüşüm bir günde. Yani her gün 2-3 tane düşürsem çok rahat bir şekilde biter. Tamam mı? Birinden biri bitince zaten mesela boyut görevindeki alacağımız şu bittikten sonra direkt tüm enerjilerinizi gönderim görevine harcayacaksınız ve orada otomatiğe saldıkça o birikecek, birikecek, birikecek de birikecek, tamam mı?
Günlük enerjilerinizin hepsini alın. Buradan şunları alın. Ücretsiz enerjinizi alın. Aktiviteler kısmından tüm enerjilerinizi alın. İttifaktan enerji alın. Alabileceğiniz her yerden enerji alın. Büyük ihtimalle tokenden de şuradan da enerjiniz vardır. Bakın şurada 30 enerji var. Bakın buradan bu 30 enerjiyi alın. Daha sonra etkinlik dükkanından 3 ve 4 yıldız rütbe atlama bileti aldıysanız bile şurada enerji kısmı var. Bakın ben 9 tane aldım. 180 enerji aldım toplam buradan. Bunu da alın. Tamam mı? Enerji zaten her gün birikir. Baya baya birikir. Buradan özel kategori 2 seçiciyi %100 yaptığınızda orayı alacaksınız. Sadece oynamanız gereken iki yer var. Boyut görevi, gönderim görevi. Düştükçe düşer. Gönderim görevinde otomatiğe bırakmayı biliyorsunuz umarım. Gönderim görevinde geliyorsunuz, başlıyorsunuz. Bakın gönderim görevindeki şu ödüllerinizi de alın. Burada da enerji atıyor. Bakayım hiç enerji atacak mı bize? Büyük ihtimalle atmayacak. Atsaydığını da gösterseydik neyse. Buradan enerji düştüğünü biliyorsunuz en azından. Oradan da enerji geliyor ve başka potansiyel biletini söyledik. İndirim geldiğini söyleyelim. Dükkanımıza bakalım. Bakın burada boyut sandık, bakın bunlara indirim geldi. 405 kristal oldu. Eğer ki 15.000 20.000 civarı kristaliniz varsa ve alacağınız kostüm sayısı 10-15'i geçmeyecekse gerisini burada değerlendirebilirsiniz. Tam vakti bence. Belki ben bir iki kutu açarım burada duruma göre, alacağım kostümlere göre. O da belki yani bir ihtimal. Tamam mı? Kategori seçici son bir gün, yarın seçici alıyoruz. Herkese duyurun. Tüm bırakan bırakmayan, oynayan oynamayan herkese duyurun ki bilsinler. Belki bırakmıştır birisi, daha sonra başlayacaktır. Bunu girsin bedavadan alsın. Söylemeyi unutmayın. Yeni oyun modundan bahsettik. Bir şey daha. Kostümlere gelelim. Kostümlerin şu anda Doctor Strange kostümleri geldi. Onlar için özel bir video yapmayacağım şu anda. Yarından sonra durumlara denenecektir. Skorda deneneceklerdir. Hem America Chavez hem Wong. Wong denenmiş bu arada. Çok iyi, yani aşırı iyi olamaz zaten. Çevik bir karakter, metası belli Çevik'in. O yüzden onu geçiyorum. Ama Başman'da falan iyi. Doctor Strange de çok iyi. Scarlet Witch de çok iyi. Yani bunların denenmesi lazım. Doctor Strange gerçekten iyi. Scarlet Witch de gerçekten iyi. Bunlar denensin. Onlar hakkında video yaparız. Gördüğünüz gibi %50 indirim geldi bunlara. Zaten bakın 9 gün boyunca indirimliler ve diğerlerine de büyük ihtimalle yarın indirim geliyor. Haberiniz olsun. Tüm kostümlere indirim yarın, ertesi gün artık ne zamansa yarın büyük ihtimalle gelecektir. Ve yarın yavaştan kostümlerimizi alacağız. Ve boyut etkinlik görevi de geldi. Bakın şurada bonus görev de geldi. Buradan 9-10 bin veya daha fazla kristal biriktirenlere şimdiden hayırlı olsun. Bakın alttakinde sınırlı kullanma etkinliğinde kristal harcama etkinliği de geldi.
9000 kristal harcarsanız biz harcayacağız açıkçası. Mega rütbe atlama bileti alacağız. Şu anda çok bir değeri var mı? Bence yine değerli ama bir ay içinde ben 2, 3, 4, 5, 6 yıldız biletleri alındığı için her ay mega alıyormuşuz gibi hissediyorum. Ve artık o kadar da değerli olmasa da yine de değerli bir bilet. Kesinlikle güzel. 10.000 harcayacaklar için destansı kostüm güçlendirme bileti var. 11.000 harcayacaklar için titan kayıtları, 12.000 harcayacaklar için de titan kayıtları ve 13.000 kristal harcayacaklar için de 4 yıldız artefakt sandığı verecek. Bunları da almayı unutmayın. Ve geldik. Yeni oyun modu geliyor. Şimdi işte bunun hakkında konuşacağız. Bakın burada zaten oyuna girerken büyük ihtimalle önünüze çıkmıştır. Yeni haber diye. Tamam mı? Hemen şuradan Türkçe olarak göstereyim size. Siz de yürün. Çevir diyelim. <clears throat> Hemen çevirmiştir zaten büyük ihtimalle. Burada fasafiso diyor. İşte Danger Room kaldırıldı. İşte hikaye modunun daha çok oynandığını gördük. İşte daha fazla oynanmasını istiyoruz vesaire anlatıyor. Buradan girip okuyabilirsiniz. Gelecek güncellemeler diyor. Yani gelecek güncellemeler olacak diyor. Yeni şeyler eklenecek diyor. Bakın. GBR namı diğer devasa başman akını, değil mi? Devasa başman akının yeni biri geliyor. Yeni birisi geliyor. Yani yeni bir devasa başman akını geliyor. Bir an durdum böyle bir şaşırdım. Ve solo oynanabilecek artık, onu yazıyor. Bakın şurada aşağıda mod size solo oynama seçeneği sunacak diyor. Yani artık iki kişi beklemenize gerek kalmayacak. Direkt tek başınıza patküt vurabileceksiniz ama tabii ki bu daha zor olacak. İlk önce Master Mode gelmişti. O zamanlar zor gibiydi. Yani zordu tabii ki. Daha sonra Galactus geldi. Onlara göre bir tık daha zordu. Tabii iyi hesaplar için her zaman bunlar biraz daha kolay olacak. Orası ayrı bir mesele. Ama şimdi burası da çok güçlü olacak. Bakın burası çoğu kişi Dormammu diyor. Çoğu kişi Kang diyor. Benim tahminimce Kang gelecek. Yani hem Ant-Man filmi yaklaşıyor, hem Loki filminde gördük ve burası da biraz daha kuantum alemine benziyor. Asla Dormammu'nun mekanına benzemiyor. Bence benim fikrim ama Dormammu gelirse de hoş olur. Ama hiç sanmıyorum. Kang'ın ben oyuna ekleneceğini düşünüyorum. Yeni GBR'ımız, yeni devasa başman akınımız Kang olacaktır diye düşünüyorum. Bu benim fikrim, gelmezse de sıkıntı yok yani. <clears throat> Ama bana burası şey gibi gözüktü. Kuantum alemi gibi gözüktü. Sizin de fikirlerinizi yoruma bekliyorum. Sizce kim gelecek? Bence Kang geliyor. Ve burada yeni baş düşmanların geleceğinden bahsediyor. Ultron'u Knull ve Mephisto'dan daha güçlü olması için getirdiklerini söylüyorlar. Ve yılın ikinci yarısında bir iki yeni dünya, yani bir iki tane daha efsane başman getirmeyi planlıyorlarmış ve getirecekler büyük ihtimalle. Ve bundan sonra daha sık devasa başman, efsane başmanlar gelmeye devam edecekmiş.
Ödülleri verdi işte şu gösterdik gelen kutusundan zaten bir tane Odin Ordusu, bir tane 6 yıldız uyanmış ISO 8 sandığı, bir tane de Platinum hediye kutusu ve herkes bunu gördüğünüz gibi baya baya beğenmiş. Çoğu kişi beğenmiş, ben de beğendim. Yeni GBR'ın gelmesi oyuna olan ilgimizi tabii ki arttıracak. Haberler böyle. Kostümler geldi. Yarın yıl dönümü artık. Oyun bonkörlüğünü bence konuşturuyor. Kategori seçici olsun, potansiyel seçici verecek büyük ihtimalle. İşte biletler, mega kategori 2'ler verdi, kristaller verdi. <clears throat> Buradan biraz bizi zorlayacak olsa da bence direkt bedavaya özel kategori 2 seçici veriyor size. Bakın bu bedava, yani ben yapamam bana düşmez demeyin. Bunlar düşüyor. 2 tane, 3 tane, 5 gün, 6 gün içinde bir hafta sürecek herhalde. Ayın 7'sine kadar tekrardan söyleyeyim. Bunları toplayın, merak etmeyin. Burayı 10 yapınca, burayı 20 yapınca iş bitiyor. Bu kadar. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. <clears throat> %100 olunca olay bitiyor. Ve bunları alabiliyorsunuz. Bence çok tatlı olmuş. Çok hoş olmuş. Çok güzel olmuş. Bunu alın. Tamam mı? Bunu alın. <clears throat> Kimi seçeceğimiz hakkında video yaparız yine. Sıkıntı yok. Video çekeriz. Ekstra olarak söyleyeceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Atladığım bir şey var mı diye bakıyorum. Özel kategori 2 seçiciden bahsettik. Kategori 3 seçici yarın. Onu söyledik. Yeni oyun modunu oynadık. Göstermiş olduk. Yeni GBR'dan bahsettik. Potansiyel biletinden bahsettik. 405 kristale düşüşünden bahsettik. Bonus görevinden şuradan kristal harcama etkinliğinden bahsettik. Gelen kutusundan bu neymiş? Heh, bunu alalım. Bunlar ne? Bunları da alalım. Tamam, her şeyi anlattık. Burada ekstra olarak söyleyeceğim bir şey var mı? Şöyle bakayım. Bunlar boş, bunlar boş, bunlar bu dolu. Evet, bu dolu, bu da dolu. Bunları anlattık zaten. 28 gün giriş etkinliği geliyormuş. Bunu söyledik. Böyle yani artık yarın yıl dönümü ve bu ara bol bol video gelecek. 2-3 gün boyunca belki günde 2 video bile yapabilirim bazı konular hakkında ve güzel bir şekilde devam ederiz. Tatlı oldu, güzel oldu. Bence gayet iyi oldu bu özel kategori seçici. Ben açıkçası yine güzel, iyi bir karakter alırım. Onun için yeni bir video yapacağım. Bir önceki tam bir rehber olmamıştı. Bu rehber niteliğinde olacak. <clears throat> Ve güzel olacak. Bu şekilde. Umarım yeni gelen şeyleri beğenmişsinizdir. Umarım güncellemeyi beğenmişsinizdir. Ben beğendim. Siz de beğenmişsinizdir diyorum. Ve güncelleme hakkındaki yorumlarınızı, etkinlikler hakkındaki yorumlarınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ve herhangi bir sorunuz varsa da sorabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ve diğer videolardan haberdar olmak için de kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.